Hanefi fıkhına göre topallayan hayvandan kurban olur mu? Kesilen kurbanın geçerli olabilmesi için aşırı kusurlu olmaması gerekir. Sahabeden Bera bin Azib Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kurbanlıklarda nelere dikkat etmeliyiz diye sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dört şeye dikkat edin buyurmuştur. Beslenecek olduğu yere gidemeyecek kadar topal olan hayvan, tek gözü olmayan hayvan, herkes tarafından fark edilecek derecede hasta olan hayvan, kaburgaları sayılacak kadar zayıf olan hayvan. Hadis-i şerifte bu dört ayıbın bulunduğu hayvanların kurban olamayacağı hususunda ittifak vardır. Velev ki tek ayağı topal olsun, hayvan şayet ayağını hiçbir şekilde kullanamıyor ise bu hayvandan da kurban olmaz. Ancak topallasa da ayağını yere koyup ondan destek alarak yine de yürüyebiliyorsa bu hayvandan kurban olabilir.